Sayın Vekilim, dün akşam ayağınızın tozuyla geldiniz. Bugün şereflendirdiniz. Sağ olun, var olun. Kıymetli İl Genel Meclisi Başkanım, değerli AK Parti İlçe Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem il başkanı hem merkez ilçe başkanı, kadın kollarımız, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, bilhassa değerli hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hemen hemen 3,5 yılı doldurmak üzereyiz. Özellikle hemen startını verdiğimiz yatırımlarımız oldu. İşte birkaç ay önce benim için şehrin gelecek 30-40 yılının da hitap edebilecek, özellikle artık modern şehirlerin olmazsa olmazı atık su arıtma tesisimizi faaliyete geçirdik. Ben bütün yapılanları bir kenara koyuyorum, onu ayrı bir tarafa koyuyorum. Çünkü atık su arıtma dediğiniz şey bugün Türkiye'deki ilk 3 tesisten bir tanesi. Şehrin 35-40 sene sonrasına hitap eden bir tesis. Bugün yapmaya kalksanız yaklaşık 400 milyon TL'den ses verecek bir yatırım. Tabii bu yatırım bir bütündü. Bunun startının verilmesi de 1994 idi. Kulakları çınlasın Süleyman Yücel Başkanımızın zamanında. O günden bugüne kadar farklı sebeplerle hep beklemedeydi. Allah'a şükürler olsun. Dönemimiz itibarıyla hem ihalesi hem başlaması hem de bitişini gerçekleştirmiş olduk. Ne işe yarıyor bu? Çok işe yarıyor. Bir defa özellikle bizim için çok önemli olan hemen Taşköprü yolundan itibaren aşağı doğru bizim tarım alanlarımız, tarım alanlarının sulanmasında kirli su ile buraların sulanması yapılıyordu. Artık tertemiz su ile yapılıyor. Genelde bu atık su arıtmalar tek fazlıydı. Bizdeki 3 fazlı.
Elektriğini kendisi üretiyor. Üç fazlının öyle bir avantajı var. Enerjisini kendisi üretiyor. Yaklaşık %70 elektriğini kendisi üreten, işte çamur havuzlarında belli oranda bekliyor. O arada oluşan gazdan da enerji üretiliyor. Tabii bir o kadar da önemli olan yaklaşık günlük 8 ton da bize yakıt veriyor. Bu az buz bir şey değil. Bunu organik gübre olarak da kullanabilirsiniz. Tarım Bakanlığı iznine tabi yakıt olarak da kullanabilirsiniz. Tabii çok ciddi bir yatırımdır bu. Ben yaptığımız bütün yatırımlardan bunu ayırt ediyorum. Bunun inşallah içme suyu altyapısı da var. O ikisi birlikteydi. Ama tabii biliyorsunuz muhallebi yerken kırılır dişi diyorlar. Bizde de maşallah ilk başladığımız andan itibaren ne pandemi bitti, ne işte dünyadaki o global kriz bitti. Ama çok şükür ben Kastamonu'ya çok ciddi şeyler kazandırdığımıza inanıyorum. İnşallah da artarak devam edecek. Önümüzdeki 1,5 yılda da inşallah çok daha fazlasını hemşerilerimizin hizmetine sunarız. Şehre hizmet etmek bir nevi ibadet. Onun için işte burası maneviyatın başkentlerinden bir tanesi, huzurun başkenti. Onun için inanıyorum ki erenler bizimledir. Değerli vatandaşlarımız bizimledir. Onlarla birlikte yol yürümeye devam edeceğiz inşallah. Bugün de tabii özellikle Saraçlar Mahallemizde işte şu hemen arkada gördüğünüz Karaçomak Deresi'nin ıslahı. Bunun yaklaşık 4,5 kilometreye yakın bir ıslahı kalmıştı. Bir de hemen gene Kastamonu çıkışında elden geçmesi gereken yer vardı. Buranın yaklaşık 1800 metrelik kısmını tamamlamış olduk. İnşallah çok ciddi fiyat artışlarından dolayı aslında devamını da 2,5 kilometrelik devamını da bu sene itibariyle programa alacaktık. Fakat bu seneki muammen bedellerle bu işin içinden çıkılmaz diye onu Ocak ayına bıraktık. İnşallah Ocak ayında geri kalan kısmının da ihalesi yapılıp Karaçomak Deresi'nin tamamının ıslahı gerçekleşmiş olacak. Tabi böyle olduğu zaman burada bir elden geçirme gerekiyordu. Vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin hizmetine sunmamız gerekiyordu. Şimdi burada ne olacak? Burası yaklaşık 17 dönümlük bir alan. Bu 17 dönümün içerisinde işte kafeteryasından tutun da yürüyüş yoluna, bisiklet yoluna, çocuk oyun alanlarına, fitness alanlarına, oturma ve piknik alanlarına sahip olunacak. Başka neye sahip olunacak? Yaklaşık 90-95 tane de şehrin en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi otopark olacak. Eskiden herkes arabasını evin önüne çekerdi. Fakat artık biliyorsunuz bugün öğleden sonra da inşallah üniversitede Konuşmacıyım. Vakti olanlar buyursunlar. Özellikle bu iklim değişiklikleri, küresel ısınma ve buna bağlı olarak da neler yapabiliriz'i konuşacağız. İki tane de profesörümüz var. Bunlar çok önemli. Çünkü bu bizim gelecekteki yol haritamız olacak. Yeni normallere alışmamız lazım. İşte bu yeni normallerden bir tanesi de son bir yılın içerisinde 3 defa yaşadığımız sel felaketi. Bir tanesi asrın felaketi. Onu hiç saymıyorum. Sayın <clears throat> Vekilimin mutlak bilgisi dahilindedir de özellikle 2 ay önce olan yağışta, bizim 2-3 ay önce olan yağışta Ilgaz ishal hattımız 11 kilometre tamamen gitti. Yerin 2,5 metre altındaki o devasa boruları hallaç pamuğu gibi attı su. Ne yol kaldı ne iz kaldı. Normal şartlarda çok uzun süreli en az 2 aylık bir çalışma gerektirecek yeri biz bir gecede yolunu yaptık. 3-5 gün içinde de suyu verdik. Suyu neyle verdik? Cazibeyle gelen bir su olduğu için hangi mesafeden su kurtarıyor, basınç kurtarıyor diye hesabını yaptık. 11 kilometrelik ishal hattının 2,5 kilometresinden suyu tekrar şehre vermiş olduk. Tabii bununla ilgili de bir çalışma yapmamız gerekecek. Anlaşılan o ki yeni normallere göre de tedbirler almak lazım. Bunlardan işte bir tanesi de suyla ilgili. Biliyorsunuz şehrin yarısını Karaçomak'tan besliyoruz. Geri kalan yarısı da Gürleyik'ten, Ilgaz'dan gelen su. Şimdi Gürleyik'ten gelen su ile şehrin diğer taraflarına belki su verebilirsiniz ama Karaçomak'tan gelen su ile şehrin geri kalanını sulamanız çok mümkün değil. Arada ciddi bir kot farkı var. Dolayısıyla bunu yapabilmek çok zor. Ama bununla ilgili bir çalışmayı başlattık. Allah izin verirse böyle olağan dışı durumlarda devreye sokmak üzere böyle bir arada hat yapacağız. Buna mecburuz. Çünkü önümüzdeki dönemin kime ne getireceği belli değil. Sözleri çok uzatmaya gerek yok. 3,5 yıllık dönemimizde yaptığımız özellikle sahalar, çocuk oyun alanları, şehrin güzelleşmesine katkı verecek hemen hemen her şeyi faaliyete geçirdik. En büyük isteklerimizden bir tanesi işte mahallelerde o mahalle kültürünü yaşatmak için evler yapmaktı. Tabii bir tanesini yapabildik bu cebinizdeki parayla ilgili. İnşallah imkanlarımız ölçüsünde her mahallemize en azından 2-3 mahallemizin ortak kullanabileceği evler yapmak istiyoruz. Çünkü bu kültürü yaşatmamız lazım. Birlikte rahmet var, ayrılıkta azap var. Onun için bir ve beraber olduğumuz müddetçe de üstünden gelemeyeceğimiz hiçbir güç, hiçbir meşakkat yok. İnanıyorum ki Kastamonumuz gelecek dönemin parlayan yıldızlarından bir tanesi olacak. 2018'de ciddi bir rakam tam yakalamıştık ki araya pandemi girdi.
Dolayısıyla bundan sonrası için, özellikle pandemi sonrası için Kastamonu hem kayak turizmi, hem deniz turizmi, hem inanç turizmi, hem doğal güzellikleri ve hem de müthiş yemekleriyle gastronomi noktasında bütün turizm severlerin hangi konudaysa, hangi alandaysa isteği ona hitap edebilecek bir ilimiz, kadim bir şehir. Sözlerimi bitirirken sadece bir tek şey söylemek istiyorum. Öyle bitirmek istiyorum. İnsanların doğması, büyümesi, ölmesi ne kadar mukadderse şehirler de böyledir. Şehirlerin kılcal damarlarını açık tutmak lazım. Şehirleri geleceğe hazırlamak lazım. Onun için şehri gelin birlikte yaşatalım. Gelin canlar bir olalım. Bu şehre ne katkı verebileceksek birlikte verelim. Bu noktada biz her türlü öneriye, teklife, fikre açığız. Onun için ben isterim ki şehrin şurasına şunu da yapsak iyi olur, bunu da yapsak iyi oluru biz değerlendirelim. Çok ciddi bir altyapı ekibimiz var. İnşallah şehri ileriye taşıma noktasında da birlikte hareket edeceğiz. Tabii Kastamonu, Sayın Vekilim, özellikle Çankırı, Kastamonu ve Sinop Türkiye'mizin en yaşlı 3 nüfusunun olduğu il. İnsanlar doydukları topraklara gitmişler. Fakat Kastamonu özelinde de doğdukları topraklara çok fazla sonrasında dönüp bakmamışlar. Ben de her yerde sitem ediyorum. Ya gelin kardeşim, zekatınızı şuraya verseniz şehir abat olacak. Azıcık kıyısından köşesinden tutuverin. Ve tabii hepimize düşen bir vazife daha var. İşte benim kızım da üniversiteli. Aman kızım dedim. Büyük şehrin büyüsüne kapılıp da ben orada yaşayacağım deme. Gel memleketine. 3 sene, 5 sene, 10 sene hizmetini et, gene gideceksen git. Ben öyle gelmiştim. Bir 3-5 sene hizmet edelim memleketimizin insanlarına diye. Allah nasip etti, bugün belediye başkanı olarak karşınızdayım. Yarın ne getireceği belli değil. Ama gerçekten bu şehir bunların hepsini hak eden bir şehir. Onun için geleceği Kastamonu'sunu birlikte inşa etmek üzere hepinize tekrar açık olduğumu ifade ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Cumamız mübarek olsun. Biz hep sözlerimizde şunu derdik. İlkokuldan itibaren varlığımızı Türk varlığına armağan ederdik. Varlığımız elbette Türk varlığına armağan olsun ama varlığımız şehrimize, Kastamonumuza da Feda olsun. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Allah güç kuvvet versin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, AK Parti'den misafirlerimiz olan değerli arkadaşlarımız, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Allah nasip etti, ikinci kez Kastamonu'dayım. Nasrullah'tan evet ben biraz fazlaca su içtim, belki daha çabuk gelirim diye. Nasip bir 9 ay sonrasınaymış. Çok şükür ki Allah'a tekrar Kastamonu'da, bu Evliyalar şehrinde sizlerle beraber olmanın huzurunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi olarak belediyecilik anlayışımızda bir sloganımız vardı. Diyorduk ki, üretken belediyecilik, üreten, vatandaşı için, halkı için hizmet eden, üreten, bir şeyler meydana getiren. Su arıtma tesisini Sayın Başkanımla birlikte gezerken gurur, gurur duydum. Kastamonu'nun bundan bir 30 yıl sonrasını, bir 50 yıl sonrasını düşünmek çok önemliydi. Koltuğunu düşünen bir siyasetçi elbette ki bir 5 yıl sonrasına yatırım yaparak göz boyayacak birçok hizmeti bu su arıtma tesisi yerine yapabilirdi. Ama vatandaşın geleceğini düşünen, 50 yıl sonraki nesilleri düşünen, belki çoğumuz 50 yıl sonra buralarda olmayacağız. Ama gelecek nesillerimizin rahatını düşünmek tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyeciliğine yakışan bir davranıştı. Siyasetçinin en güzeli nedir diye sorarsanız bana, samimi olanıdır. Samimi konuşanıdır. O yüzden ben Sayın Başkanımın konuşmalarında o samimiyeti gördüm. Peygamber Efendimiz der ki, insanların en hayırlısı insanlığa hizmet edendir. İşte bizler de insanlığa hizmet etme amacıyla yola çıktık. Bu ister vekillik olsun, ister belediye başkanlığı olsun, ister teşkilatımız içerisindeki herhangi bir görevimiz olsun. Bu anlayışla daha gidecek çok yolumuz var. Büyük Türk milletine layık olduğu hizmeti sunmak için bu canları biz emanet olarak Allah'tan aldık ve o emaneti teslim edene kadar amacımız büyük Türk milletine hizmettir. Bu anlayışla adım atan her bir ülkü neferini saygıyla selamlıyorum. Her birinden Allah razı olsun diyorum. Bugün Kastamonu'muz için temelini atacağımız sosyal tesisin vatanımıza, milletimize, Kastamonu hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyor. Haklarınızı helallik diliyorum. Yüce Allah büyük Türk milletini, büyük Türk ordusunu, büyük Türk devletini kıyamete kadar muzaffer kılsın. Varlığımız büyük Türk milletine armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve la gıbetu lil muttaqine ve la udvane illa ala zalimin. Allah'ım, mübarek bir cuma günündeyiz. Ya Rabbi, müminlerin toplanma günü olan ibadet, birlikte ibadet ettiği bu cuma gününde kılacağımız cuma namazını kabul eyle. Şu andan itibaren temelini atacağımız bu alanda çalışacak olan kardeşlerimize başarı ihsan eyle. Her türlü kazadan, beladan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizlere de milletimiz için, dinimiz ve devletimiz için, ay yıldızlı bayrağımız için elinden gelen her şeyi yapanlardan, Sultan Alparslan'dan itibaren devletimizin kurucu lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, başbuğumuz rahmetli Alparslan Türkeş Bey'i ve ülke için, millet için, bayrak için çalışan bütün kardeşlerimizi, büyüklerimizi, alplerimizi, erenlerimizi, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet ve minnetle, şükranla anıyoruz. Onların ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kastamonumuzda metfun bulunan bütün evliyalarımızın ruhu için, şehitlerimizin, gazilerimizin ruhu için, şu anda bu alanda toplanıp da dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin, ahirete göçmüş olan bir cümle ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için açılan bu müessesenin hayırlara vesile olması için El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.